Omuz ve sırtımızı çevreleyen kas grupları günlük yaşamda çok fazla aktif olarak kullandığımız kas gruplarıdır. Bu kas gruplarının fazla aktiviteye bağlı olarak bazen yorgun düştüğünü ve hareket yeteneğinin azalıp ağrıya sebep olduğunu görebiliriz. Peki bunları önlemek için neler yapmamız gerekli? Ben size bugün evde uygulayabileceğiniz kuvvet egzersizlerini kısaca göstereceğim. Egzersizlerimizde kullanacağımız malzemelerden birisi mini bantlar. Bandı el bileğimize geçiriyoruz. Omuz genişliğinden daha fazla olacak şekilde açıyoruz. Önemli olan omuzumuzun çevresinde gerginliği hissetmemiz. Bant yeterince gerginken yukarıya doğru ellerimizi kaldırdık. Geriye doğru indiriyoruz. Burada dikkat etmemiz gereken şey, yukarıya kaldırış sırasında sırtımızın dik olması ve indirirken kontrollü ve yavaş bir şekilde indirmemiz. Yukarıya kaldırdık, yavaşça indirdik. Yukarıya kaldırdık, yavaşça indirdik. Yandan gösterecek olursam, el bileğimizi biraz açtık. Sırtım dik, kürek kemiklerim birbirine yakın. Yukarıya doğru kaldırdım, yavaşça indirdim. Yukarı doğru kaldırdım, yavaşça indirdim. 3 set 10 tekrar olacak şekilde yapabilirsiniz. Bu egzersizimizde ellerimizi öne doğru uzatıyoruz. Kollarımızı yine açtık, kapattık. Açtık, kapattık. Açtık, kapattık. Bunda da dikkat etmemiz gereken şey yine aynı. Omuzlarımız geride, kürek kemiklerimiz birbirine yakın ve ellerimizi eşit oranda açıp kapatıyoruz. Açtık, kapattık. Bir diğer egzersiz. Yine el bileğimizde bant yer alırken ellerimizi dışarıya doğru rotasyonel bir hareketle açıp kapatmak. Burada dikkat etmemiz gereken şey dirseğin bedenimizin yanında olması ve dirseğimizi yana açmadan hareketi yapmamız. Dirseğimiz bedenimizden ayrılmıyor, dik duruyoruz, kürek kemiklerimiz birbirine yakın. Ellerimizi dışarıya doğru açtık ve geri kapattık. Açtık, geri kapattık. Açtık, geri kapattık. Açtık, geri kapattık. Hareketleri yavaş ve yumuşak bir şekilde yapmamız çok önemli. Açtık, geri kapattık. 3 set 10 tekrar şeklinde uygulayabilirsiniz. Yine mini bantla yapacağımız bir diğer egzersiz. Dirseklerimiz vücudumuzun yanındayken ellerimizi yana doğru biraz açtık. Öne doğru uzattık, geri getirdik. Öne doğru uzatırken açıklığı korumaya çalışalım. Geriye döndük.
Uzattık, geriye döndük. Uzattık, geriye döndük. Uzattık, geriye döndük. Bu egzersizimizde ihtiyacımız olan tek şey boş bir duvar. Ellerimizi omuz genişliğinden biraz açık duvara yerleştiriyoruz. Yapacağımız tek hareket kürek kemiklerini birleştirmek. İleriye doğru kendimi bıraktım, kürek kemiklerini birleştirdim, geriye çıkardım. Kürek kemiklerini birleştirdim, geriye çıkardım. Birleştirdim, geriye çıkardım. Bu hareketi yaparken ileri itiş sırasında dirseklerimizi bükmemeliyiz. Her zaman dirsek kilitli bir vaziyette durmalı ve kendimizi ona göre bırakmalıyız. Aslında hareket bu şekilde. Bundaki amacımız kürek kemiğimizin hareketliliğini arttırmak olduğu için son noktaya kadar kendimizi itmeli ve iterken de kendimizi son noktaya kadar geriye itmeliyiz.